Merhaba arkadaşlar. Uğur Engin Mavininsuları YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Birkaç gün önce sizlere e, sürprizlerim olacağını belirttiğim bir bilgilendirme videom olmuştu. Şimdi geldik o videonun çekimlerine. İnşallah e, hayırlısı olur diyelim ve başlayalım. Bu henüz yayınlamamış olduğum bir kitaptan e, sizlere aktaracağım bir bölüm olacak. Fakat bu kitabın e, bu kitabı enteresan yapan bir e, şey var, durum var. Bu durum da şu, e, günümüzden yaklaşık yüz, yüz yirmi, yüz otuz yıl öncesine dayanan bir kitap bu. Haşim Baba isimli bir karakter var. E, bu karakter dedesinden, dedesi Süreyya Necip Sami Efendi'den duymuş olduğu e, anlatıları, hikayeleri e, kahve sohbetlerinde etrafında toplanan arkadaşlarına anlatır. Böylece her gün, e, her seferinde ayrı bir konu anlatırken aynı zamanda da bir konunun üzerinde devam eder gider e, bu kitabın hikayesi. E, şimdi bunun birinci bölümüyle bir başlayalım. Bakalım, umarım ki beğenirsiniz. E, ama bu kitap daha henüz yayınlanmadığı için, yarım olduğu için sadece bir bölüm okuyacağım ve bir sürpriz olarak kalacak bu size. En azından sizin de e, haberiniz olur. Ee, Uğur böyle de bir kitap yazıyor diye bilginiz olmuş olsun. Yayınlandığı zaman hepinize haber vereceğim tabii ki. Ama önce kitabı bitirmem lazım. Şimdi bir başka konu da şu. Ee, bu kitabın haricinde önümüzdeki haftalarda e, başka şeyler de yayınlayacağım. Bu da ufak bir parantez arası bilgi olsun sizlere. Ve şimdi başlayalım bakalım. Ee, Süreyya Necip Sami dedesi Haşim Baba'ya neler anlatmış? Haşim Baba bizlere neler anlatıyor? Sadekahve Hikayeleri. Başlıyoruz. Yaz sıcağının nem ile birlikte kan basıncını alabildiğine zorladığı o acayip günün nispeten serin olan akşamında bahçeli kahve ahalisinin tartıştığı tek konu Kel Tahsin Efendi'nin Miskin Mehmet Dede'den okuduğu "Siz ki kaderin örgüsünü evrenin dönerek ördüğünü bilenlerdensiniz. O halde itidalli olun, zira zaman hiç boşa akmaz" sözüydü. Hem de Kel Tahsin Efendi kendi anlattıktan sonra onlara bu konuyu bir daha sakın ha açmayacaksınız diye yemin billah ettirmesine rağmen. Bu nedenle kelbaşı şimşir tarak lazım ki o halde susmak evladır bahanesiyle ortalığı velveleye veren aslında Katip Asım'dı. Ancak yahu susup da ne olacak diyen aklı evvellerden her keyfin kahyası mahlasıyla da ün yapmış Mümtaz Şefik, neme lazım iltifatı ve zarafetiyle sizin o bitmek tükenmek bilmeyen ahkamınıza tükürem girizgahının ardından ve güya konuşmuyormuşçasına sallamaya başlayalı beş dakikayı doldurmayıp henüz nutkunu tamamlayamadan Tahsin Efendi'yi köşe başındaki sokak lambasının önünde ve fakat parlak bir redingota benzeyen hırka-i saadetinin hikmetiyle ışıldarken görüverdi.
İşte şu akşam saati iltifat ve zarafet dememizin sebebi hülasası odur ki, korku dağları aşmış Mümtaz Şefik'in sesi titreyen bir eliflik musiki gibi letafet ve zarafete bürünmüştü. Tahsin Efendi'nin sıcak diye on gündür takmadığı fesinin pancarı andıran izi devrelerini yakmış bir zihnin belirtisini etrafa serpiştiriyor olsa da aslında Kel Tahsin memleket meselelerine kafayı takmadığı vakitlerde ve kelinin demine söz vurulmadığı asırlarda hayli kalender biri sayılırdı. Lakin gelin görün ki memleketin meselesiz bir gün geçirdiği görülmüş şey değildi. Üstüne üstlük Tahsin Bey'in kel kafasıyla devamlı uğraşan Meczup Hilmi de Bahçeli Kahve'nin en orta sandalyesinde sağ elini kulağına yaslayıp dirseğiyle abandığı masadan belki de Tahsin Efendi'nin bir iki devresini daha yakmak için "Ooo, Kel Tahsin Efendi de pancarıyla birlikte teşrif etmişler. İki çay getir Remzi. Biri Tahsin'e, diğeri pancardan keline" diye avazı çıktığı kadar bağırmasıyla ortalık buz kesiverince pirincin taşını ayıklamak şu anda yutkunmakta zorlanan lafbaz Mümtaz Şefik'e kalmıştı. Zavallı Mümtaz Şefik vaziyeti idareye mecbur, Yaradan'a tefekkür halinde ve sarf etmeye mecbur her kelama bin pişmanken Kel Tahsin Efendi Bahçeli Kahve'nin kapısından girmişti bile. Yaradan hariç hiç kimse bu akşamın nelere gebe olduğunu bilemezdi. Kel Tahsin Efendi bir hışımla masaya abanmış halde kal gelen Meczup Hilmi'nin karşısındaki sandalyeye çöküvermişti. Siz bakmayın Hilmi'nin öylece kalıvermesine. Meczup olmasaydı o bile çekinir, kendini toplar ve sakınırdı Kel Tahsin Efendi'nin hışmından. Ama adı üstünde deli işte. Tabii durum herkes için Meczup Hilmi gibi sayılmazdı. Kahveci Remzi mesela, tir tir titremesine hakim olamayınca elinde tutmaya çalıştığı kubbeli tepsi içindeki onlarca çayın dökülmemesi için sarf ettiği gayreti boşa çıkıyor, bardaklar birbirinin peşi sıra kaderine boyun eğiyordu. Hele o kekeme lafbaz var ya! Önce rengi malum tarafa kaçtığı sanılan, sonra da korkudan bir süreliğine ruhunun bedenini terk ettiğine inanılan Mümtaz Şefik'in yerdeki o baygın hali birkaç utanmaz, sıkılmaz, korkmaz ve halden anlamaz için geceye nükte bile katıyordu. Hamdolsun ki bunların dışında henüz pek mühim bir zayiat yaşanmamıştı. Hem bereket versin Tahsin Efendi de Hilmi'nin söz tavır ve masaya yayılmışlığına, üstelik diğerlerinin serpuşluğuna aldırış etmeden tüm kahve ahalisine etrafında toplanması emrini niyaz edince titreyen bayılan da dahil tüm hazirun derin bir oh çekmiş, her zamanki gibi orta masanın etrafına çöreklenerek kuş bakışı bakıldığında bin yıllar öncesinin Helen amfiteyatro tablosunun oluşturuvermişlerdi. Etraftaki başıboş köpek havlamaları ve kedi cırlamalarının densizliği dışında Dilleri sıkıca bağlanmış gibi Tahsin Efendi'ye kilitlenen kalabalığın ürettiği sessizliği duysanız, zamanın durduğuna inanabilir ve hatta buna dair yeminler edebilirdiniz. Böyle zamanlarda Kel Tahsin Efendi genel olarak memleket meselelerinden dem vurur, birkaç hükümet yetkilisine okkalı küfürler savurur ve lakin çok sevdiği Ulu Kağan'a bağlılığını ilan ederek konuyu tamamlardı. Sonra da dinleyenlerine mecburi olarak sattığı hükümet dersi nemalarının tahsiliyle toplayarak meyhanenin birinde kuruyan ağzını kevserleyip bir müddet zevk-i sefa ile soluklanır, ardından da kalender bir teveccüh ile hanesine doğru seyahate koyulurdu. Amma ve lakin yine böyle olacağını zanneden aklı başındalar bu sefer ziyadesiyle yanılmışlardı. Bu defa konu pek mühimdi. Öyle birkaç meşruti vekilin abuk subuk saçmalamaları değil, bayağı bayağı bir sorun vardı ve Allah muhafaza can feda Ulu Kağan'ımızın şahsı şahanesi büyük risk altındaydı. Ah ulan Batı oyunları diye yüksek tonla serzenişine başlayan Kel Tahsin Efendi bulunduğu resmin içindekilere şöyle seslenmişti. Ecnebi aksanlı iki zındığın konuşmasına kulak veren miskin Mehmet dedenin duyduğuna göre yarın cuma namazı çıkışında Kağan'ımıza düzenlenecek bir suikast hasıl olacakmış. Bu durumda vatan başsız, millet öksüz bırakılacak, şanlı tabağımızın ecnebi mandasına geçmesinin kaçınılmaz olacağı hususunda fikir birliğini ilan etmişler ve ahitleşmişler. Miskin Mehmet dede o berduş haliyle sarayı haberdar eylemiş olsa da şimdi sıra bizde. Vallahi geceden tedbiri hal etmek lazımdır vesselam kelamından hemen sonra feslerini başlarına takan otuz üç hazurun ile tesbihin başındaki imameyi tamamlayan Kel Tahsin Efendi, tınıladıkları tekbiri ilahi sedası ile Yaradan'ın doksan dokuz adını fısıldayarak gece karanlığında bulundukları, buldukları beş kayıkla Beşiktaş'a doğru kürek çekmeye başlamışlardı bile. O gavur zındıklarından elbet planlarının hesabı sorulacaktı. Mamafih dedik ya, bu öyle bir geceydi ki Allah hariç nelere gebe olduğunu hiç kimse bilemezdi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Mutlaka yorum yazın, ee, abone olun, beğenin ve daha güzel hikayelerle karşınızda olayım.